Buongiorno tutti. <laughs> Arkadaşlar tekrardan günaydın. Evet, sabah sizle erkenden kalkıp hazırlanmaya başladık. E peki nereye hazırlanmaya başladık? Doğum günümü Roma'da kutlamaya gidiyoruz. Bu arada biraz bağırmamaya çalışıyorum çünkü şu an saat bayağı e, yediye yirmi var. E, üstümü giyindim. Kombinim gömlek. Bordo gömlek. Altında da gri pantolonum var. Yeni almıştım. Bunları giymek için heyecanlanıyordum. Bu arada yüz bakımımı yaptım. Ee, şimdi krem süreceğim. Bu arada zaten dişlerimi fırçaladığımı ve yüzümü yıkadığımı biliyorsunuz, gördünüz. Ee, yani şimdi arkadaşlar saat trenim bu arada yedi buçukta. Hemen otobüse atlayıp otobüste bir kaç on on beş dakikada hani gidiyor e, o tren durağına, tren istasyonuna. Ondan sonra hemen trene atlayacağız ve bir, bir change'im var. Ee, üç buçuk saatte Roma'da olacağım. Ondan sonra beraber Roma'yı gezmeye başlayacağız. Roma'yı çok seviyorum arkadaşlar. Aşırı seviyorum. Zaten doğum günümü kutlama, doğum günümü Roma'da kutlama sebebim de orayı çok sevdiğimdir yani, bu anlaşılıyor. Saçlarımı yaptım. Üstümü giyindim. Ve hava aydınlanmaya başladı bu arada. Hava daha aydınlanmadı bile, görebilirsiniz. Heyecanlıyım. Şimdi hemen e, çantamı alıp gidiyoruz. Arkadaşlar çıktık. Çıktım. <laughs> E, şimdi otobüse doğru gidiyoruz. Otobüs durağına gidiyoruz. E, hemen <laughs> gitmem lazım. Otobüsün de hemen gitmesi lazım. E, tren zaten yedi buçukta dediğim gibi saat yediye yaklaşıyor. E, trene atlayıp bir change yapıp Roma'ya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar I am in. Geldi hemen e, otobüs durağına indim. üç dört dakika sonra geldi. Gidiyoruz. Yüksek ihtimal yedi sekiz dakikaya oradayız. Çünkü sabah hiç şey yok, trafik yok. Şimdi peronuma bakıp <laughs> çok utandım, bir an çok bağırdım. <laughs> Neyse durun bir dakika, e, bakmam lazım. E, benimki Roma treni olacak lütfen. Hemen bakıp istasyonuma gidiyoruz.
Piena di tanta tanta bellezza, quella che hai in cuore e che doni anche agli altri con il tuo sorriso. Ti do un grande abbraccio e ti auguro buonissima, buonissimo viaggio, buonissima giornata. A presto, Elif!
Arkadaşlar indim şimdi trenden, birinci trenimden. Yani arada on dakika yirmi dakika vardı. Şimdi ikinci trenime geçiyorum. Bakalım. Arkadaşlar geldim. Ee, aşağı kata indim. Trenden şey, e, tünelden geçtim, yukarı çıktım. İkinci duraktayım. <laughs> Çok mutluyum. Aşırı mutluyum. Yani e, şey Giuliana doğum günümü kutlamış sesli bir şekilde İtalyanca yani üzerine. Onu dinliyordum. O çok tatlı. Ee, güzel bir din, güzel bir gün diliyor. Hmm, size nasıl dinletebilirim? Ay yağmur yağıyor. <gasps> İnanılmaz. Ay şemsiyem de yok. Şemsiyem de yok. Çok güzel. Bayağı iyi. Umarım Roma'da hava güzeldir ama arkadaşlarımın söylediğine göre Roma'da hava çok güzel. Yani e, şu an bulunduğum şehirden daha sıcak en azından. Neyse bakacağız. Ama üstüme zaten böyle. Şöyle şunu yaptığım an bakın broşumu da taktım. Broş takmayı seviyorum ya, bilmiyorum. Bir de örümcekleri de seviyorum. İki kombinasyon.
No, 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 tranquillo. Per me è uguale, però se vuoi mi metto io.
Arkadaşlar trenim geldi. Şimdi vagonuma, vagonumu bulmaya çalışıyorum. Bu. Arkadaşlar oturdum ben. Benim normalde seatim on iki C'ydi. Şu an on üç C'ye oturdum. Çünkü doluydu yani. Yanına çanta falan koymuş. Ben de hani rahatsız etmedim. Burada boş vardı. Ona geldim. Sıkıntı olursa zaten geçerim de. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Normalde ben yanlışlıkla hızlı tren almışım bu arada arkadaşlar. <laughs> Uygun fiyatlı hızlı tren. Nadir. İyi yakalamışım ama çünkü neden biliyor musun? Saat yedi buçukta bindim. Ee, saat yedi buçukta bindim. Aktarmam var. Şu an saat kaç? Ee, sekiz mi? Aynen. Saat şu an sekiz. Ee, on birde orada olacağım. üç saate oradayım yani. Gerçekten çok iyi. Ee, oturdum. Şeyim de var. Masam da var. Katlanabilir masam. Ee, öyle yani. üç saat sonra Roma'dayız. Bakalım. Arkadaşlar şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Ee, gelen doğum günü mesajlarıma cevap veriyorum. Ee, Giuliana bana mesaj atmış. İtalyanca sesli mesaj. Ona cevap vereceğim şimdi.
Ondan sonra e, Roma'ya gidince arkadaşlarla buluşacağız. Onu planladık. E, ben Pantheon'dan çıktıktan sonra onlar da okuldan çıkmış olacak. Onlarla da bir küçük bir kutlama yapacağız. Denk geldi öyle. E, inmeye yakın da makyaj yaparım diye düşünüyorum. Henüz daha gerek yok. Biraz da uyuyayım bence. Çünkü sabah gerçekten hani normal bir saatte kalktım. Hani zaten altıda kalkıyorum da normalde. Yine de geç uyumuştum. Saat bir buçuk falan gibi uyudum. Yani o şekilde. Geldik. Şimdi ineceğim. Arkadaşlar geldim. Kişisel ihtiyaçlarımı tamamladım. Ve e, birazcık da make-up yaptım. Şimdi tren istasyonundan tamamen çıkacağım. E, ve Kolezyum'a doğru gideceğim. Arkadaşlar çok fazla trafik vardı ve trafik olduğu için de Scusa çok fazla trafik olduğu için geç kaldım randevuma. Pantheon'da randevum vardı. Yani bilet bilet saati vardı. Geç kaldım. Umarım beni alırlar. Almazlarsa da e, ne yapayım? E, şeye yürürüz beraber. E, Trevi Fountain'a yürürüz. Orası da çok güzel. Orayı da çok seviyorum. Zaten orayı göstereceğim yani kesin kes. E, şimdi gidiyoruz. Şansımı deneyeceğim. Olmazsa da yapacak bir şey yok. Zaten on iki euroydu. Tam bilet yani o da. E, otobüsten indim. Trafik çok fazlaydı. Otobüs çok kalabalıktı. İnanılmazdı yani. Ama şimdi gidiyoruz. İki dakikaya oradayım. Ama şu an size buranın ne kadar kalabalık olduğunu anlatamam ama gösterebilirim. Çok kalabalık. Ee, arkadan geldim. Şimdi hemen giriyorum.
Arkadaşlar girdim. Çok mutluyum. Şu an içerideyim. Bu arada giremiyorsunuz eğer biletiniz yoksa. Şurada bekliyorlar bekçiler. Ve şurada da eğer e, önceden bilet almadıysanız bayağı sıra bekliyorsunuz gördüğünüz gibi. Tabii ben dünden almıştım. Ee, bir dakika, ben şimdi buraya nasıl gireceğim? Arkadaşlar ben burayı çok çok merak ediyorum. Buranın kapısının önünde zaten fotoğrafım var ama kapalı olduğu zamanda. Yazın gelmiştim. Şimdi şurayı şöyle içeriden gösteriyorum. Yani şey dışarıdan pardon. Dışarıdan içeriği gösteriyorum. Şu an burayı o kadar çok merak ediyorum ki yani hayalim gibi bir şey Pantheon'a girmek. Şimdi size birkaç tane bilgi vermeye geldim. Ee, en çok ilgimi çeken şuydu. Bu yapıtın içerisinde, bu Pantheon'un içerisinde. Bu arada Pantheon zaten e, tüm pan tüm demekmiş. Pa, ta, Theon da tanrılar, yani tanrıların tapınağı demekmiş. Yunan tanrıların tapınağı. Ve on iki tane tanrıya adanmış burası. İşte Zeus, e, Athena, e, işte Hestia falan, tam olarak bilmiyorum da neyse. Ee, en çok ilgimi çeken şu oldu. Ee, bu Pantheon'da, bu yapıtta bir tek güneş alan bir yer var. Havayı alan bir yer var. Bir tek pencere var. O da şurası. Bu delik. Bu yukarıdaki delikten başka hiçbir pencere yok burada. Kesinlikle. Ee, ve şöyle, bu delik kapanmıyor asla. Yağmur yağdığında, fırtına olduğunda hiçbir şekilde kapanmıyor. Ee, nasıl içeri yağmur girdiğinde ne oluyor derseniz, burayı böyle çevrelemişler. Niye bilmiyorum. Ama şu da yerde birkaç tane delik var. Yağmur geldiğinde, yağmur yağdığında e, su buralara doluyormuş ve su buradan gidiyormuş. Yani hani eğim, eğimli yapmışlar yeri. E, bu benim çok ilgincime ilgin, ilgincime kaçtı yani, ilginç buldum. E, ve şöyle e, ne anlatabilirim? Ha, burayı boş bırakmalarının sebebi de yani gökyüzünün tam ortasına bakıldığında, yani tam gökyüzünü görmesinin sebebi, e, deliğin de tam ortada olmasının sebebi gökle e, gökle burası arasında bir bağlantı olsun istemiş yapan kişi. Ee, yani çok çok güzel. Şimdi yavaş yavaş geziyorum ben de böyle hani sindire sindire. Hoşuma gitti yani, bilmiyorum. Roma'yı zaten seviyorum. Buraları da gezmek çok hoşuma gidiyor. <clears throat> Yavaş yavaş böyle e, geziyorum. E, bu arada ünlü ressam sanatçısı da e, Raffaello burada e, burada buraya gömülmek istemiş kendi rızasıyla. Beni buraya gömün demiş. E, bir tane de sözü var da doğayla alakalı, yani tam hatırlayamadım. E, böyle. Aa, bir de e, şunu söylemeyi unuttum. E, Kraliçe Margarita, e, o da onun da mezarı burada gömülüymüş. Hatta Margarita pizzası da buradan geliyormuş. E, şey demiş bu Kraliçe Margarita, ben bir pizza istiyorum. İşte domatesli, hatta bu İtalya bayrağı da hani kırmızı, e, kırmızı, beyaz ve yeşil.
Ee, Kraliçe Margarita, Margarita da demiş ki domates, pizza domatesli olsun. E, fesleğen işte üstündeki o yeşil şey, tam hatırlamıyorum fesleğen miydi neydi? Bir de işte o e, peynir beyaz. Evet, son bir küçük info vermeye geldim. Burada Emanuel, Kral Emanuel iki ile e, Kraliçe Margarita karşı karşıya mezarları e, bulunuyor, yani ka- mezarlıkları karşı karşıya. Ve şöyle, normalde Emanuel Torino, Torino'da doğdu ve Torino'da gömülmesi gerekiyordu ama İçişleri Bakanlığı, Torino'daki İçişleri Bakanlığı Roma başkent olduktan sonra Roma'da, yani Pantheon'da gömülebileceğini kararlaştırmış yani. Normalde Torino'da gömülmesi gerekiyormuş ki buraya gömülmek, yani Pantheon'a gö- gömülmek, me- mezarının Pantheon'da olması çok e, kraliyet soyundan gelen bir şeymiş. Gerçekten e, yani önemli bir şey burada mezarının burada olması. E, ve İçişleri Bakanı da buraya gömülmesini uygun görmüş. E, bu infoyu vermeye geldim ve şimdi de burayı birazcık bir tur daha turlayıp artık çıkma vakti geldi. Sanki geldim ya.
Pizzeria mia perché al taglio qua in zona, qui vicino Però dove lavoro? È uno che
Arkadaşlar Trevi Çeşmesi'nden sonra yaklaşık yirmi dakikadır yürüyorum. Ee, şöyle bir o- gelişme oldu. Burada yaşayan iki tane kız arkadaşım var. Onlar bana sürpriz yapmak amaçlı beni evlerine çağırdılar. Ve ben de uzun zamandır Türk yemeği yemediğim için anneleri ve kendileri Türk yemeği hazırlamışlar bana. Nasıl mutlu oldum, nasıl mutlu oldum anlatamam. Şimdi e, yirmi Trevi'den çıktım. Yaklaşık yirmi yirmi dakikadır yürüyorum. Onların evine gidiyorum şu an. Çok heyecanlıyım, açım. Tabii sarma tutmadı. Sarmayı yedim bu arada ama tabii ki de içinde altı yedi tane var yani ne kadar tutsun. Sabahtan beri yani yediğim başka bir şey yok. Ee, çok mutluyum Türk yemeği yiyeceğim için. Sokaklarda, bu arada sokaklar boylu boyunca ağaç ve hani turunç mu acaba bu diye düşünüyorum. Çünkü portakal değil sanki turunç ağacı gibi, şunlara bak. Oh, so cute. <laughs> Dizilmişler, sırada bekliyorlar. Ee, böyle yol boyunca turunç ağacı anladığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla, çünkü Adana'da da var bu turunç ağaçlarından böyle yol boyunca, çok güzel. Ee, evet, gidiyoruz bakalım. Asansör bekliyorum. Bunların asansörü böyle kafes gibi bu arada. Şöyle çevirip çekeceğim. Ve şu. Kapının içinde kapı. Pandora kutusu. Bu. Bu burayı kapat kapanmazsa bu arada asansör çalışmıyor. Buranın kapanması lazım. Böyle. Kaçıncı katını sormadım. on üçüncü on üçüncü numara ne olabilir ki? dört. Bu. <laughs> Hazır mısınız?
Evet.
<laughs> Çok aşırı aşırı merak ediyorum. Önce siz bakın ama e, bana söylemeyin, tamam mı?
Tamam.
Hadi üç, iki, bir. Çok tatlı.
Oo, çok güzel.
<laughs> Ya ben demiştim ama küpe diye. Ben demiştim.
Evet, demiştin.
Tahmin etmiştim bu arada. Ama bunu nasıl alacağım ben? Arkadaşlar şimdi evden çıktık. İçli köfte yedim. Hediyemi de açtım. Ee, şimdi beraber kızlarla dışarı birazcık gezmeye çıkacağız. Kahve içeceğiz ya da tatlı yeriz. Bilmiyorum ne yapacağız. Şöyle sokaklara çıktık artık. Çıkmadın.
Bayağı hani şey, bunu İtalyanca dersinde de söylemişti kadın. Babbo. Bu bay- bayağı normalmiş. Hatta işte e,
Şey gibi biliyorum, Babbo Natale gibi. Şey yani Noel Baba'ya da Babbo.
Noel Baba, hani baba işte babaya babbo diyorlar.
Aynen.
Bizim kesim.
Roma'da Papa diyorlar valla daha. Bilmiyorum, Babbo çok şey gibi geldi ya.
Çok keko değil mi?
Evet.
Evet.
E, ben bunu hocaya söyledim, çok şey dedim. Argo hani dedim. O da dedi ki hayır çok tatlı dedi.
Papo.
Evet.
Baboş gibi ya, o ne?
Bilmiyorum, hoca şey dedi. Ben yüzüme ekşittim ben böyle. Çok tatlı değil mi yaptı böyle? Ben dedim ki hayır dedim.
Sen sence ders mi görüyorsun?
Ya okul okulun dersi ya.
Ha.
Şey değil öyle spesifik.
Ya İtalyanca bilmeyenlere falan gibi.
Aynen aynen. Hoca da bu arada İspanyol.
Ne alaka ya?
İki dak beş dakikada bir İspanyolca konuşuyor kadın. Gerçekten bu arada.
İspanyollar nasıl bu arada, tatlı mı?
Kadın samimi bu arada. Çok samimi kadın. Doğruya doğru.
Öyle mi diyorsun?
Ben derse giriyorum ya, her zaman derse girdiğimde ciao Elif yapıyor böyle bana. Seviyor beni.
Elif diyebiliyor mu?
Diyor diyor. Bayağı diyor. Bir zahmet gel artık sen de.
Bakayım ne ben çocuk
Bu arada <laughs> daha sipariş.
vermedik.
Ben de vermedim.
Ben de seçmedim.
Seçmediniz değil mi?
Şu o zuppa İngiliz.
Seçmedik. Arkadaşlar biz ani bir kararla e, McDonald's'a gitmeye karar verdik.
Tamam canım.
Kimin fikriydi sen sizce? Benimdi. <laughs> Neyse.
Şöyle bir ortamdan McDonald's'a geçiş yapacağız.
Evet bu arada gerçekten böyle bir ortamdan McDonald's'a geçiş yapacağız ama hani yiyecek hiçbir şey bulamadık. Ne tatlı ne tuzlu.
Bence kötü değil bu.
Güzel bir şey yok.
<laughs> Kötü, pardon kötü işte.
Kontoruna da bulamadık.
Güzel değil bu arada demek istedim.
Bence de o kadar yani.
Can koydu. Şöyle koyalım.
Neyse gidiyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi İspanyol merdivenlerine geldik. Arkamda İspanyol merdivenleri var. İspanyol merdivenleri denmesinin sebebi sadece konsol, konsolosluğu var yani, o yüzden deniyor. Doğru mu? Doğru.
Doğru.
<laughs> Okey. Ee, şöyle şu anda bir yoldayız, sokaktayız. Bu sokakta bütün ünlü markalar var. İşte Gucci'den tutun Prada'ya kadar hepsi var. Max Mara'dır falan. Ee, bu yoldan direkt McDonald's'a geçeceğiz. Evet arkadaşlar, siparişimizi verdik. Heh. Arkadaşlar biz geldik. Sofrayı kurduk şöyle şu şekilde. <laughs> Ve şurada manzaramız var. İspanyol merdiven manzaralı. Ee, McDonald's'ın hamburger aldık. Ee, şimdi beraber bunları yiyeceğiz. Sonra da sohbet ede de yiyeceğiz. Sonra da ne yaparız bilmiyorum. Yani bakarız.
Mantıklı değil. <laughs> Arkadaşlar
Of, müzik yok. Ama şurada bir kalabalık var. Neden? Hadi oraya gidelim.
Arkadaşlar biz e, Kolezyum'a geldik. Söz vermiştim. Önce sabah gelecektik ama tabii ki de vaktim yetmediği için akşam geldik. Ama zaten akşam daha iyi gözüküyor Kolezyum.
Aynen, bence de bu arada.
E, Kolezyum'a geldik. İçeriği göremeyeceğiz zaten çünkü kapalı ama dışarısı daha güzel. Yani dışarıdan daha iyi yani.
Bence içeri bu arada o kadar abartılacak değil.
Değil mi? Değil mi? Aynen ya. İçeride e, şey hayvanları yarıştırıyorlarmış. Onları gösteriyorlar yani onun kalıntıları. Bir şey yok çok fazla. Bu şekilde. Güzel gözüküyor ama dışarıdan bayağı.
Ha, o, do, Optameno diye diyebilirsin. Attın şu an.
Hayır, ambul hayır, hayır, hayır.
Ambulanza.
Değil.
Evet.
Değil.
Sen Carabinieri'de kaçıştırıyorsun.
Hayır. Cento per cento eminim. Eminim ne demek?
Sono sicura.
Sicura.
Cento per cento.
Sono sicura cento per cento per cento. <laughs> Sono sicura cento per cento.
Evet. Ama tam İspanyol gibi söylüyorsun, biliyor musun?
İspanyol mu?
Evet. Cento per cento. Direkt
Cento per cento. <laughs> Sen de nonna gibi söylüyorsun. <laughs> Nonna. Vieni qui.
ben nonna alınca sen sanki çok genç oluyorsun.
Herhal.
Helal. Bir şey söyleyeyim, ben nonna olursam altmış yaşında, sen seksen oluyorsun. Pardon, yok be, aramızda on yaş var. Ben senin aramızda yirmi yaş var gibi düşündüm. yirmi bir.
Non sono d'accordo. Bak adam nasıl koşuyor.
Adam dediğin senin yaşıt yalnız. Hadi da fotoğraf çektir.
Ne?
<laughs>
Sen rezil insan seni. Rap rezilsin.
Senin videona gelirlerse.
Çaktırmadan çekeceğim ben. Tartışıyorlar kendi aralarında.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Ne diyorlar? Anlayan sensin.
Bir şey dediler işte, e, her şeyin içine giriyorsun gibi bir şey söyledi. Ama küfür olarak değil. Yani gerçekten giriyorsun anlamında.
Yani tartışma yani.
Evet.
<laughs>
Oha, bir kızla tanışıyorlar herhalde, onunla konuşuyorlar. Oha, çok acayip. Bir olay yaşanıyor şu an. Of.
Hayır gerçekten ambulansa farklı bir şey diyorlar bu arada.
Ambulansa diyorlar.
Demiyorlar.
Ya vallahi ambulansa diyorlar.
Demiyorlar.
Hatırladım şimdi.
De O kadar eminim ki ambulans ambulans demiyorlar. Hatta ben sormuştum.
Aa.
İtalyan, İtalyan'a sordum bunu. Daha iki üç gün önce yaşanıyor.
Aa.
Ee, iki, iki kelime bir şey hatta. İki kelime. <laughs> Şey, harf alayım. C, O, R var, A var, I, O, I var.
Kore iyi gibi bir şey oluyor.
Ha evet öyle bir şey işte.
Coraggio falan mı diyorlar ama sana? Coraggio ne demek?
Non lo so.
Coraggio. Tempo gibisinden. Yani hareket.
Hareket.
Muoviti.
Hı. Muoviti. Ama hadi ya o kızma anlamında.
Evet o hani götünü kaldır gibi.
Ha, aynen. Biliyor işte. Tam translate.
Evet.
Ne diyor ya? Duygulanmış adam.
Kolezyum, Reyyan ve Elif.
Ve video.
Ay evet.
Ya telefonumun kılıfı gitmiş ya.
Hello.
Baksana abi.
No
Arkadaşlar geldim şimdi e, istasyona treni bekliyorum. Arkadaşlarla ayrıldık. E, çok tatlıydı. Yalnız ben üstümü değiştirdim yani. Bugün üç defa falan üstümü değiştirdim. E, onların evinde değiştirdim. Ve yanlışlıkla iki, kıya iki, iki kıyafetimden bir tanesini onların evinde unutmuşum. Ayrıyeten e, Rio de Janeiro, Janeiro trenim geldi bu arada. Ya bu ne? Neyse. Hızlı tren olması lazımdı. Neyse. Ayrıyeten fısfısımı da yani body spray'imi de orada unutmuşum. Neyse demek ki Roma'ya bir daha geleceğiz. Yolumuz bir daha düşecek. Düşmek zorunda yani sırf eşyalarım için değil. Çok seviyorum Roma'yı. Ee, şimdi ben trenime bineyim. Oturunca tekrar konuşuruz zaten. Gözlerimden ve halimden ve sesimden de anladığınız üzere aşırı yoruldum bugün ve çok güzel bir gündü. Beraber önce e, tren istasyonundan indik. E, koştur koştur Pantheon'a gittik. Pantheon'u gerçekten çok görmek istiyordum. Pantheon'u gördük. Ondan sonra beraber Trevi Çeşmesi'ne gittik. Trevi Çeşmesi'ne aslında Borghese Parkı'na da gidecektim. Ama e, zaman olmadı. Yani zaten Roma için bir gün yani <laughs> biraz fazla az olur. Ama görebileceğim maksimum derecedeki yerleri gördüm. Yani kafamda olan şeyleri yaptım en azından gerçekten. Tam verimli bir şekilde. Arkadaşların evine gittik. E, Türk yemeği yedim. İçli köfte yedim. Çok iyiydi yani. Gerçekten uzun zamandır aradığım bir tattı. Ee, ondan sonra beraber İspanyol merdivenlerine gittik. Hamburger yedik <laughs> McDonald's'tan ama olsun olsun güzeldi. Ben de bu arada bayağıdır yaklaşık dokuz aydır yemiyorum. Ee, iyi oldu yani hani değişiklik oldu benim açısından öyle söyleyeyim. Ondan sonra tekrar tren istasyonuna gelip bana veda, benle vedalaştılar. Biraz oturup sohbet ettik bu arada yemek sonrası. Bu arada kulağıma basınç çok fazla basınç yapıyor. Ne alaka? Neyse. Ee, Yemek sonrası sohbet yap, sohbet ettik. Ee, sonra da kontrolcüler bu arada. Yani bilmiyorum, sıkıntı yok. Gelirlerse biletim var zaten de. Ee, sohbet ettik Kolezyumun önünde. Kolezyumu gösterdim size. Yani daha ne olsun gerçekten, daha ne olabilir? Daha maksimum verimle ne yapabilirim size? Çok güzel bir gündü. Çok mutluydum. Gerçekten en güzel doğum günlerinden bir tanesi diyebilirim. İnşallah daha güzelleri de e, devamını getirir inşallah. Ailemle beraber olsun. Yani bugün gerçekten e, anılarıma ve unutamayacağım günlerden bir tanesiydi. Yani anılarıma yazacağım günlüğüme günlerden bir tanesi oldu. E, Pantheon'un tarih, tarihçesini öğrendim. Az buçuk da olsa. Güzeldi benim için. Çok güzel bir gündü yani. Öyle. Şimdi saat e, gece yarısına doğru şehirde olmuş olacağım. Kendi şehrimde. E, direkt aktarması zaten direkt gidiyor. E, bu şekilde. Günüm bitti. Günü bitirdim. Yoruldum. Mutluyum. Yani daha güzel bir şey olamazdı.